Merhaba, ML122X akıllı adresli yangın alarm santralleri konusundaki eğitim videomuzu izlemektesiniz. Eğitimimiz santral özellikleri, adresleme, tesisat kontrolü, otomatik öğrenme, sistem konfigürasyonunun hazırlanması, senaryoların oluşturulması ve sistemin çalıştırılması, test ve yangın anında panele müdahale kısımlarından oluşmaktadır. Eğitimimizin ilk bölümü ML122X santralin özellikleri. ML122X akıllı adresli yangın alarm santralleri modelleri şu şekildedir. ML1221 bir çevrim 127 adres kapasiteli santral, ML1222 2 çevrim 254 adres kapasiteli santral. Akıllı adresli yangın alarm santrallerimizi karşılaştırmak üzere ekranda sizlere sunduğumuz tabloyu inceleyelim. Gördüğünüz üzere çevrim kapasiteleri açısından ML122X 1 ve 2 çevrim olarak üretilmektedir. ML123X ve 124X 1'den 8'e kadar istenilen çevrim sayısına göre üretilmektedir. ML125X ise bir çevrimden 16 çevrime kadar üretilebilmektedir. Güç kaynağı kapasitesi açısından karşılaştırıldıklarında ML122X güç kaynağı kapasitesi 3 amperdir. ML123X ve ML124X için 5 amper, ML125X için ise 10 amper olarak üretilmektedir. Akü kapasiteleri 12 volt DC 7 amperlik aküler kullanılmak üzere ML125X hariç diğer santrallerde ikişer adettir. Bölge LED'i ML122X akıllı adresli santrallerde bulunmamaktadır. ML123X, 124X ve 125X için 64 adettir. ML122X akıllı adresli yangın alarm santrallerinde opsiyonel olarak takılabilecek modül, network kartı, uzaktan kumanda girişleri ve printer bağlantısı bulunmamaktadır. ML122X akıllı adresli yangın alarm santrallerinde yangın ve hata olmak üzere 2 adet röle çıkışı, 2 adet de siren çıkışı bulunmaktadır. ML122X serisi için kullanılabilecek ve ilerleyen aşamada bahsedeceğimiz Loop Manager Plus Lite programı ile 10 tane senaryo oluşturulabilir.
ML-122X akıllı adresli yangın alarm santrallerinin ön yüzü 5 bölümden oluşmaktadır. Birinci bölüm sistem devrede, genel hata, güç hatası, sistem hatası, siren hatası, siren devre dışı, devre dışı, diğer yangınlar, 2 adet yangın ledi, tahliye, alarm, alarm iptal, buzzer iptal, bölge devre dışı ve diğer olaylar olarak gördüğünüz ledlerden oluşmaktadır. Bu ledlerden sistem devrede ledi santrale enerji geldiği sürece kesintisiz olarak yanar. Genel hata ledi tüm hata durumlarında yanar. Güç hatası ledi şebeke beslemesi ve aküde meydana gelebilecek arıza durumlarında genel hata ledi ile birlikte yanar. Sistem hatası ledi mikro işlemciden kaynaklanan hata durumlarında genel hata ledi ile birlikte yanar. Siren devre dışı ledi, siren çıkışlarının devre dışı bırakılması durumunda devre dışı ledi ile birlikte yanar. Devre dışı ledi, herhangi bir bölge ya da siren hattı devre dışı bırakıldığında yanar. Diğer yangınlar ledi, sistemdeki mevcut olaylar içerisinde birden fazla yangın olayı olduğunu gösterir. Yangın ledleri, sistemde yangın alarmı olduğunu gösterir. Tahliye ledi, tahliye butonuna basıldığında yanar. Tahliye butonu Loop Manager Plus Lite programı ile programlanmış olmalıdır. Alarm ledi, susturulan sirenleri ve diğer çıkışları aktif etmek üzere alarm butonuna basıldığında yanar. Alarm iptal ledi, sirenleri susturmak ve diğer çıkışları pasif konuma getirmek üzere alarm iptal butonuna basıldığında yanar. Buzzer iptal ledi, santral üzerindeki buzzer'ı susturmak üzere buzzer iptal butonuna basıldığında yanar. Bölge devre dışı ledi, sistemdeki bölgelerden birinin veya birkaçının santralin menüsünden devre dışı bırakılması durumunda yanar. Diğer olaylar ledi, sistemde birden fazla olay olduğunu gösterir. Panelin ikinci bölümünde ise sağdan sola doğru sırasıyla reset, lamba test, buzzer iptal, alarm iptal, alarm, tahliye butonlarının olduğu bölümdür.
Bu butonlardan reset butonuna basıldığında mevcut hata ve yangın olaylarının hepsi sıfırlanır. Yangın ve hata rölesi normal konumuna döner. Lamba test butonu ise santral ön yüzünde bulunan tüm ledlerin ve LCD ekranın çalışıp çalışmadığının kontrol edilmesi için kullanılır. Buzzer iptal butonuna basıldığında ise yangın alarmı veya hata durumunda çalan dahili buzzer susturulur. Bu butonla birlikte buzzer iptal ledi yanar. Alarm iptal butonuna basıldığında herhangi bir yangın durumunda çalan sirenler susturulur, aktif olmuş röleler eski konumuna döner ve alarm iptal ledi yanar. Alarm butonu, alarm iptal butonu ile susturulan sirenlerin ve eski konumuna dönmüş rölelerin tekrar çalması ve aktif edilmesi için kullanılır. Bu butona basıldığında panel üzerinde alarm ledi yanar. Tahliye butonu ise tahliye amaçlı kullanıma sahiptir. Loop Manager Plus Lite programı ile programlanması gerekmektedir. Bu butona basılması durumunda buzzer ve sirenler çalar, alarm ve yangın röleleri aktif olur, yangın ledleri ve tahliye ledi yanar. İkinci bölümde son olarak sağ alt köşede küçük bir reset butonu daha vardır. Bu buton mikro işlemcinin yeniden başlatılmasını sağlar. Yani mikro işlemciye bu buton aracılığıyla reset atılabilir. Panelin üçüncü bölümü ise menüye giriş çıkış ve menüler arasında geçiş yapabilmeyi sağlayan tuşlardan oluşmaktadır. 1 numaralı buton, gerekli menü basamağında bir yazılması veya menü basamakları arasında yukarı yönde hareket etmek için kullanılır. 2 numaralı buton, gerekli menü basamağında 2 yazılması veya menü basamakları arasında sağ yönde hareket etmek için kullanılır. 3 numaralı buton, gerekli menü basamağında 3 yazılması veya menü basamakları arasında aşağı yönde hareket etmek için kullanılır. 4 numaralı buton, gerekli menü basamağında 4 yazılması veya menü basamakları arasında sol yönde hareket etmek için kullanılır. Çıkış butonu, aktif menü işleminden çıkmak için kullanılır. Giriş butonu, santralin menü ekranının görüntülenmesi ve menü içerisinde istenilen özelliğin seçilmesi için kullanılır.
Diğer yangınlar butonu mevcut olaylar içerisinde birden fazla yangın olayı varsa sadece yangın olaylarını görüntülemek için kullanılır. Diğer olaylar butonu birden fazla olay varsa bunları görüntülemek için kullanılır. Tuş kilidi ise santrale yetkisiz kişilerin erişimini engellemek için santral ön yüz butonlarını kullanıma kapatır. Panelin dördüncü bölümü ise durum ve buton bilgilerinin yazılı olduğu bölümdür ve bazı buton ve ledlerin açıklamasını içerir. Alarm iptal butonu alarm durumunda sirenleri susturur. Alarm butonu ise alarm iptal yazılmış olan paneli tekrar alarm durumuna geçirir. Buzzer iptal butonu buzzer'ı susturur. Bu butona basıldığında buzzer iptal ledi yanar. Lamba test butonu tüm ledleri yakar ve bu ledleri test eder. Reset butonu sisteme reset atarak normal çalışma konumuna döndürür. Tahliye butonu program vasıtası ile izlenen çıkışları aktif etmek için kullanılır. Normal çalışma durumunda sistem devrede ledi yanar, durum bilgisi LCD üzerinde gösterilir. Yangın alarmı durumunda ise yangın ledi yanar, sirenler, buzzer ve yangın röle çıkışları aktif olur. Alarmın geldiği bölge LCD ekran üzerinde gösterilir. Hata durumlarında ise genel hata durumlarında genel hata ledi ve bu ledle birlikte ilgili hata ledi yanar, buzzer ve hata rölesi aktif olur. Tahliye durumunda buzzer ve tahliye olarak ayarlanan çıkışlar aktif olur. Panelin 5. bölümü santralin yapılandırılması, sistem hatasının giderilmesi gibi işlevleri olan tuşlardan oluşmaktadır. Program giriş anahtarı, santral yapılandırması sırasında açık duruma getirilerek otomatik öğrenme işleminin yapılması sağlanabilir. Otomatik öğrenme işlemi ise santralin çevrim hatlarını ve bu çevrim hatlarındaki cihazları tanımasını sağlar. Watchdog Reset tuşu, sistem hatası ledinin yanması durumunda hatanın giderilmesi için kullanılır. Ancak sistem hatası ledi ana mikro işlemcide programın yürütülmesine engel olan bir hatadan dolayı yandıysa bu buton işlevini yerine getirmeyecektir. LCD aydınlatma trimpotu, LCD ekranın ışık düzeyi, parlaklık ve benzeri açıdan ayarlanmasını sağlayan bir ayar düğmesidir. PC ise bilgisayar bağlantı portudur. Bilgisayar ile santral arasındaki bağlantılar bu noktadan sağlanır.
ML-122X akıllı adresli yangın alarm santrallerinin giriş ve çıkışları şu şekildedir. 1 numara yardımcı 24 volt DC besleme çıkışı harici cihazlar için. 2 numara siren çıkışları, 3 numara kuru kontak röle çıkışları, 4 numara 240x64 grafik LCD ekran, 5 numara program giriş anahtarı, 6 numara Watchdog reset butonu, 7 numara LCD aydınlatma ayar trim potu, 8 numara PC bağlantı soketi, 9 numara mikro işlemci reset butonu ve 10 numara ise güç kaynağı 24 volt DC giriş klemensi. Bu bölümde santral üzerinde bulunan menü işlemlerinden bahsedeceğiz. İlk olarak panel üzerinden kullanıcı tarafından bazı kontrollerin yapılabildiği kullanıcı işlemleri menüsü, yani ulaşma seviyesi 2 ile ilgili bilgi vereceğiz. Bu menüden sistemde bulunan cihazların çevrim, adres, analog değer ve benzeri bilgilerine erişim, herhangi bir çevrimi ya da cihazı devre dışı bırakma, tarih ve zaman ayarları, yangın alarm sayacının görüntülenmesi, santral çıkışlarına gecikme atanması ve sistem ile ilgili test işlemleri gerçekleştirilebilir. Panel üzerinde bulunan bir diğer menü ise ulaşma seviyesi 3, yani mühendislik kontrollerinin yapıldığı menüdür. Bu bölümde mühendislik seviyesinde erişilebilecek fonksiyonlara ait genel açıklamalar yapılmıştır. Mühendislik kontrollerinin yapıldığı ulaşma seviyesi 3 menüsü, kullanıcı işlemleri menüsünden farklı olarak şifre ile girilebilen bir menüdür. Bu bölüme erişmek için 4 haneli bir şifre ile ulaşma seviyesi 3 geçişi yapılabilir. Bu şifre bilgisayar programı aracılığıyla değiştirilebilir. Şifreyi girmek için 1. Tuş kilidi açık konumuna getirilmelidir. 2. Giriş butonuna basılarak menüye girilmelidir. 3. Bir kez yukarı butonuna basılarak imlecin ulaşma seviyesi 3 seçimine gelmesi sağlanmalıdır. Giriş butonu kullanılarak bu giriş seçilmelidir. Ulaşma seviyesi 3 için ayarlanan 4 basamaklı şifre değeri bu adımda doğru bir şekilde girilmelidir.
Ulaşma seviyesi 3 menüsüne eriştikten sonra bu menüden santral ile ilgili genel ayarlar, olay kayıtlarının görüntülenmesi ya da silinmesi, ayarların yazdırılması, olay düzenlenmesi, SLCU kartındaki firmware yazılımının güncellenmesi, sistemdeki cihazların kirlilik kontrolünün yapılması, erişim yetkilendirme, mühendislik devre dışı işlemleri, toprak hatası kontrolü, yetkisiz kişilerin sistem konfigürasyonuna müdahalesini engellemek için takip yetkilendirme gibi işlemler gerçekleştirilebilir.